Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzu Kova Burcu kahve falı, Eylül ayı kahve falı olarak hazırlıyoruz. Bakalım Kova burçlarını Eylül ayında neler bekleyecek. Bu arada Kova burcuna video hazırlıyorum. Ama başka burçların adını söylersem maruz görün. Çünkü bir arada birçok bu burcu arka arkaya çektiğim için karıştırma ihtimalim çok yüksek. Mesela hangi burçtu? Yengeç burcunda İkizler demişim galiba. Ama videonun başında hangi burcu çektiğimi söylüyorum. Başına bakarak hangi burç olduğunu anlayabilirsiniz. Defalarca yengeç dememe rağmen videonun başında hala sormuşlar ikizler mi yengeç mi? Yani anlaşılmayacak bir durum yok, öyle değil mi? Dilim sürçebilir. Birçok videoyu arka arkaya çektiğim için isimleri de karıştırabilirim. İnsanlık hali. Bunu fark etmeyebilirim. İzlerken de fark etmeyebilirim. Kontrol ediyorum çünkü videonun başında doğru söyleyip söylemediğimi. Ondan sonra videoyu yüklüyorum. Ama arada videonun içerisinde başka bir burç adı söylersem bilin ki bu Kova burcu. Kahve falı yorumu Eylül ayı. Affınıza sığınarak başlıyorum inşallah. Hep Kova burcu derim. Ben bu ay değişiklik yaptım. Kahvenin üstüne video kart çekmiyorum. Meleklerden mesajlar olarak ayrı çekeceğim. Eylül ayı içerisinde mesajlar ve Eylül ayı enerjiniz nasıl olacak? Eylül ayında enerji nasıl sizi etkileyecek? Nasıl bir enerji yansıması yaşayacaksınız? Onun için enerji kartlarından kart seçeceğim. Ben şimdi meleklerden mesajlar kartımı karıştırıyorum. Kova burçları arkadaşlarım da konsantre olurlarsa çok iyi olur. Kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden de haberdar olmak için bildirim butonunu tıklarsanız çok memnun olurum. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum, linkini. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım kovalara meleklerden nasıl bir mesaj ulaşacak. Evet, enerji kartımızı da karıştırıyoruz. Enerji, nasıl bir enerji yansıması yaşayacaklar kovalar Eylül'de. Evet, falımıza başlayalım. Kovaların seyahat planları olabilir ya da iş için bir yere gitmek gibi durumları olabilir. Bir yol çıkmış, uzun yol, şehir dışı gibi, hatta iki tane yol söz konusu olabilir. Bir tane de düşündükleri bir yol var, ayrı bir yol. İki tane gidecekleri, bir tane de gitsem mi gitmesem mi gibi düşündükleri bir yol söz konusu.
Evet, kovalar birazcık böyle içlerinde sıkıntı yaşamışlar ama genel anlamda yaşadıkları sıkıntılardan kurtulacakları, rahatlayacakları bir ay söz konusu. Bakın burada hemen kısa bir yol çıkmış. Kısa bir yol yapacaksınız. Bir haber geliyor ve bu haberle resmen dolar işareti çıkmış. Parayla alakalı bir yol yapabilirsiniz. Yani dolar işareti yolun başında çıkmış. Ya bir iş görüşmesine gideceksiniz ya da beklediğiniz bir işten haber gelebilir. Ayrıyetten iki tane daha yol var. Bunlar da böyle, bu yollarda hep haberler var ve bu haberlerle yollara gidiyorsunuz. Ya çağrılıyorsunuz, gidiyorsunuz. Öyle haberlerle gelen yollar çıkmış. Bir de burada biriyle tartışabilirsiniz. Hatta bir yol için bir tartışma yaşayabilirsiniz o yol hakkında. Hafif bir tartışma ama sizin için olumsuz olmayacak. Yani yola gidiliyor sonuçta. Bir gidiş var ve bu gidiş için bir tartışma yaşanabilir. Burada bir araba çıkmış. Araba mı değiştirmek istiyorsunuz? Araba ile ilgili bir sorun yaşayıp da tamir gibi bir durum mu söz konusu? Araba ile ilgili bir gelişme olacak ama yani çok olumsuz bir düşünce olarak gözükmüyor. Bir küslük, birine küsmüşsünüz kovalar. Bir küslük yaşamışsınız. Bu küstüğünüz insanla da böyle kendi kendinize söyleniyorsunuz. O insana çok kızıyorsunuz ve söyleniyorsunuz. Bayağı bir laf yapmışsınız. Ama küstüğünüz insan sizinle barışmak için uğraşıyor. Arayabilir. Onunla ilgili bir haber alabilirsiniz ya da size biriyle bir haber yollayabilir barışmak adına. Çünkü etrafınızda ve size bir şeyler vermeye çalışıyor. Barışmaya uğraşıyormuş gibi. Hani yalvarır ya bir insan barışmak için, aynı o şekilde yani yalvarttırıyorsunuz resmen diyeyim. Evet, siz bir şeyle alakalı uğraştığınız bir iş var. Böyle sanki o kadar zorlanmışsınız ki, yani zorlanmışsınız derken yavaş yavaş emin adımlarla resmen emekliye emekliye sonuca varmışsınız. Yani o kadar zorluk yaşamışsınız ki tam anlamıyla bir mücadele içerisinde sonuca varmışsınız. Emek verdiğiniz, emek harcadığınız ve tamamıyla kendinizden ödün verdiğiniz bir iş bu. Bu işin olumlu yansımalarını yaşayacaksınız. Bazı sorunlar var yine ama bunları yine aşacaksınız. Yani yavaş yavaş kader ağlarını örer diyor ya, siz de işin ağlarını öyle örmüşsünüz. Yani çok uğraşmışsınız bu işle. Ama artık uğraştığınız iş olumlu anlamda sizi uğraştırmadan ilerlemeye başlayacak.
Yine bir araba çıkmış. Arabayla gelen biri olabilir. Arabaya da dikkat edin. Ufak bir kaza atlatabilirsiniz arabayla. Ya da birinin kaza haberini alabilirsiniz. Allah korusun öyle kaza maza olmasın da araba değiştirmiş, araba almış haberi alırsınız inşallah. Yani böyle bir araba söz konusu ama bir problem varmış gibi. Ya da arabasında bir problem olabilir. Arabanızda bir problem olabilir. Ya da arabasında problem olan biri olabilir. Öyle diyelim. Öyle yoralım, öyle olsun. Bir ağaç çıkmış. Ama bu ağaç bir evlilik planı. Şöyle söyleyeyim, araba kazası da olmayabilir. Çok hızlı ilerleyen bir ilişki evliliğe doğru giderken bir sorun yaşayıp o evlilik bitebilir. Hani araba kazası dedim ya, ufak bir kazaya maruz kalıp evlilik nihayete ermeyebilir. Yani sizinle alakalı değil, çevrenizden bir insan bu. Onun ayrılık haberi ya da evlilikten vazgeçtiği haberini duyabilirsiniz. Öyle söyleyelim. Size güzel bir kapı açılıyor. İstediğiniz bir konuyla alakalı ama bu kapının birazcık engeli var. Biraz uğraşmanız gerekecek. Açık ama yani uğraşmaya başladığınızda sorunlar hallolacak. Bir maddi sorun var. Maddiyatla alakalı ama elinize para geçecek ve bu parayla bu işi halledeceksiniz ama paranın geçmesi için biraz beklemeniz gerekecek. Vakti var daha doğrusu. Kafanız Eylül ayı içerisinde birazcık karışabilir. Böyle ne düşüneceğinizi, nereye ne koyacağınızı karıştırabilirsiniz. O yüzden Eylül ayında her şeyi aceleye getirip bir an önce halletme düşüncesine girmeyin. Biraz Eylül ayının çıkmasını bekleyin. Kafanızın ya da kafanızın karışıklığının gitmesini bekleyin. Çünkü kafa çok karışık ve bu karışıklıkla bir şeylere adım atarsanız tam anlamıyla gerçekleştiremeyebilirsiniz ya da başarısızlık düşüncesiyle başladığınız takdirde kafanızın karışıklığından kaynaklı o enerjiyi kendinize çekebilirsiniz. O yüzden Eylül ayında mümkün mertebe işlerinizi aceleye getirmeden yavaş yavaş yapmaya çalışın. Çünkü kafa karışıklığınız işlerinizin de karışmasına sebep olabilir kovalar. Bakalım. <clears throat> O. Evet, söylendiğiniz, kızdığınız bir insan var. Bayağı kızıyorsunuz. Epey bir söyleniyorsunuz. Sizi kızdıran sizin yanınızda bir insan var ve o kadar kızıyorsunuz ki artık içinizdeki bu sıkıntıyı atmak için söyleniyorsunuz kendi kendinize. Söylenmeye devam edin çünkü çok rahatlıyorsunuz. Söylenmezseniz, içinize atarsanız eğer bu size daha da sıkıntı yapacak. Yani yanınızda biri var. Bu eşiniz olabilir, kardeşiniz olabilir, yakın bir arkadaş olabilir. Size yakın bir insan ve sizi çok sinirlendiriyor. Ve buna tepki belki gösteremiyor olabilirsiniz. Belki hani iş büyümesin istiyor olabilirsiniz. Bu nedenle de kendi kendinize söyleniyorsunuz. Siz devam edin söylenmeye çünkü sizi rahatlatıyor bu. Evet, fincanda, ay tabakta da çıkmış fincandaki gibi. Küstüğünüz bir insan var. Bu insana söyleniyorsunuz ve bu insan sizinle barışmak için çaba sarf ediyor. Ama sizin barışmak gibi bir <laughs> niyetiniz yok görünene göre. Daha böyle küslüğü devam ettiriyorsunuz ama bu insan baya baya bir peşinizde kendini affettirmek için uğraşacak. Küstüğünüz kişi yaptığı hatanın farkına varıyor demek ki böyle barışmak için peşinizde geziyor gözüküyor. Yani dibinizden ayrılmıyor. Ve bu konuda da bayağı üzülmüş. Çok üzülmüş. Hane dışından bir insan var gelmeyi düşünen. Hatta böyle gelip bir şeyler alma planı gibi var. Bir şeyler getirme planı da olabilir. Hani alıp getirmek gibi olabilir. Önce bir telefon görüşmesi olacak. Ondan sonra gelmek gibi durum olabilir ama hani Eylül ayı içerisinde gelir mi bilmiyorum. Birazcık geç de olabilir gelişi. Ama barışmak için adımların atılacağı bir Eylül ayı sizi bekliyor kovalar. Bakalım kartlarımızda neler var. Evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Evet, sizin bir sorunuz varsa, kafanızı karıştıran bir probleminiz varsa buna cevap olarak evet çıkmış. Yani ilk mesaj evet. Bunun ne demek olduğunu mesaj olarak algılayın. Hani evet, kafanızda bir soru işareti var. Bu evet mi, hayır mıdır diye evet çıkmış. Kendi hayatınıza göre bu çıkan mesajı yorumlayıp hayatınıza uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yani evet çıktığı için ben başka bir yorum yapmıyorum. Dileğin oldu diyor ikinci mesaj. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil.
Evet, sizin dileğinizin olacağını, istediğiniz şeyin gerçekleşeceğini söylüyor. İlk defa böyle kartlar seçiyorum, yani net, yorumsuz, yorum yapmaya gerek olmayan kartlar. Evet, dileğin oldu. Üçüncü ne çıkacak çok merak ediyorum. Buna yorum yapmaya gerek yok herhalde kovalar. Dileğiniz oldu. Sorunuz varsa o sorunun cevabı da <laughs> evet diye çıkmış. Evet, dileğin oldu. Bakalım üçüncü kısa cevabımız ne? Yüreğindeki işi yap. Kısa cevap çıkmadı bu. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek. Yani uğraştığınız şeyle alakalı vazgeçmeyin. Yüreğinizde istediğiniz, seveceğiniz, severek yapacağınız işi yapmaya devam edin. Çünkü bereketi ve bol kısmetiyle gelişmeye başlayacak işiniz demek bu. Yani vazgeçmeyin. Bakalım Eylül ayı. O enerjiniz çok güzel çıkmış kovalar. Şöyle çekeyim. Bir dakika. Evet, Eylül ayında gerçekten çok güçlü bir enerji, güçlü ve olumlu bir enerji yayacaksınız. Eylül ayı sizin için güzel geçecek anlamına geliyor. Çünkü güneş çıkmış. Güneş gibi parlayacaksınız ve güneş gibi insanları aydınlatacaksınız. Ve bu aslında şu demek, başarı sağlayacaksınız. Bu tarot kartlarında güneş başarı demektir ve bütün sıkıntılarınızın biteceği anlamına gelir. Bütün sorunlarınızı halledeceksiniz ve çok iyi bir enerjiyle çok iyi, rahat bir ay geçireceksiniz. Yani şöyle yorumlayabilirim. Evet, sorun yaşıyorsunuz ya da sorun yaşayacaksınız ama bu sorunların üstesinden başarıyla geleceksiniz. O şekilde de yorumlayabiliriz. Yani güneş her şekilde başarı demektir. Sorun yaşarsınız, bir sürü problem karşınıza çıkar ama çözümsüz bir problem olmayacak. Bütün problemleri çözeceksiniz. Hepsi sizin için olumlu olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.